Görkem Bey'in arabasına e, üçüncü tuşa far açma ekledik. Peugeot Partner iki bin on iki. Bastık, farı açtık. E, basıyoruz. Farımızı kapatıyoruz. Şöyle uzaktan da gösterelim. Orta tuşa far açma ekledik. Bastık. Far kapattık. Şimdi Bluetooth bağladık. Hız sabitleme yaptık. Hız sabitlememiz burada. Şöyle gösterelim. Şurada hız sabitlememiz. Görkem bir flash yaksana. Hı. Şuradan kol görünsün. Hız sabitleme yaptık. Aktif çalıştığını gördük. Ayrıca Bluetooth yaptık. Şimdi Görkem e, flash belleğini taktı. Bir şarkı değiştirelim mi? Şimdi böyle arabanın dışındayız. Sesini aç. Şuradan e, telefonu göster bize. Hı. Şöyle arabayı da gösterelim. Evet, sesimizde ses açıp kapatabiliyoruz buradan araçtan. Şarkı değiştirelim mi? Şöyle çıstak yok mu? Sende de bunalım var galiba. Bir daha değiştir. Tamam, bu güzelmiş, dur. on metreye kadar çeker. İstediğiniz şarkıyı aracın dışından değiştirebilirsiniz. Sesini açıp kapatabilirsiniz. Hepsi de güle güle kullanılsın. Hayırlı olsun.